Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, Hız Gamer hoş geldiniz. Ben Samet, bugün sizlerle Minecraft'ta skin yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım. Ee, ilk okulu açıyoruz. Ee, Minecraft yazıyoruz. Minecraft skin yazıyoruz. Ee, burada Minecraft skin source browse'a tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Ee, sonra bir dakika. Hı. Ee, burada skinler var arkadaşlar. Last diyoruz. İsterseniz buradan seçin ama olmaz. Ee, gidiyoruz. Biraz geri gidiyoruz. Şöyle gidelim biraz. Ee, evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir tane seçelim. Hmm. Bir tane seçelim isterseniz. Bir tane daha geri gidelim, o zaman seçelim. Hmm. Ee, geldi. Şimdi. Tamam arkadaşlar. Şunu seçelim. Ee, Minecraft'ı oyundan çıkalım. Direkt Minecraft girelim. Adı neymiş? Tamam, Portapilla. Tamam. Şunu da yapardım da ama yazması uzun. Çok güzelmiş. Seçiyoruz arkadaşlar. Ee, ay adını hatırladım. Porta Pilla. Değil mi? Porta Pilla. Aynen. Bakalım. Porta Pilla. Aynen. Evet arkadaşlar. Galiba bu videoyu bugün tutarsam, bugün ayın yirmi dokuzu. Cuma yirmi dokuz. E, Cumanız mübarek olsun. Şimdi. Ee, sonra hadi gir abi. Arkadaşlar e, yakında te texture pack tanıtacağım. beş tane texture pack'im var. F P S arttıran. E, sonra Optifine modu kurmayı e, modsuz ama. E, yeni dünya. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Single player'da gelmiyor bazen. Sizde gelebilir ama bende gelmedi. Ama e, skin oluyor. yüzde yüz oluyor. Denenmiş. yüzde yüz denendi. Oluyor arkadaşlar. E, Steve olarak oluyor ama single player'da. Arkadaşlarınız galiba bizi normal o yaptığımız skin olarak görüyor. E, şimdi girelim. Bakın arkadaşlar olmuş. Gördüğünüz gibi. E, onu ben nasıl yapacağım bilmiyorum ama işte öyle. Hatta bakın zıplayalım biraz. Evet arkadaşlar.
Böyle. Ee, e, umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Ee, yani yaramıştır, yüzde yüz yaramıştır. Arkadaşlar video beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarzda videolar e, gelecektir kanalıma. E, görüşmek üzere.